Atlı Birlik Grup Amirliği'nde 8 atımız, 16 personelimiz mevcut. Aynı zamanda 2 seyisimiz, bir veterinerimiz mevcuttur. Atlı Polis Grup Amirliği 25 Eylül 2021 yılında faaliyete geçmiştir. Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı olarak Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde bir büro amirliği olarak kurulmuştur. Atlı Polis Grup Amirliği'ne bağlı personeller Ankara'da 4 ay eğitim görüp eğitimde başarılı olan arkadaşlardan seçilmişlerdir. Atlı Birliğimiz toplumsal olaylara müdahalede tecrübeli ve eğitimli atlardan oluşmaktadır. Bunun yanı sıra stadyumlarda, konserlerde ve parklarda görev almaktadır. Yine suç ve suçla mücadele kapsamında şehrin belli noktalarında devriye görevi yürütmektedir. Atlarımız havai fişek, sis bombası vesaire gürültülerden etkilenmeden ve ürkmeden gruba müdahale edebilme yeteneğine sahiptir.
3 senelik polis memuruyum. Çevik kuvvette başlamıştım. Bir senede çevik kuvvet olarak çalışıyordum. Daha sonrasında kurs açılacağı söylendi. O sırada gönüllü oldum. Atları hem çok sevdiğim için ve hayvanlarla güzel bir iletişim sağlayacağımı düşündüğüm için. 4 aylık bir eğitim sürecinden geçtik. Sonrasında da burada atlı polis olarak devam ediyoruz, çalışıyoruz.
Hayır, bir şey yapmadı. Hani ben korkuyorum ya. Kocaman hayvan.
Tamam.